Bir kardeş kardeşi vuruyor ne diye? Bir ana ağlıyor evladım nerede?
O bin dokuz yüz ellilerin başlarında Adana'da yazlık sinemalara müşteri toplayan çelimsiz, yoksul bir Kürt çocuğuydu. on yıl sonra ise o müşteri topladığı sinemaların kralı olacaktı. Hem de tüm yoksulluğuna, çirkinliğine, muhalifliğine rağmen. Devletin baskısına, sansürüne, engellemelere rağmen. Hapislere, sürgünlere, yasaklara rağmen. Ne yapsalar tahtını alamadılar elinden. Filmleri yakıldı, ekran perde yasağı kondu, yurttaşlıktan çıkarıldı. Ve ülkesinde son kuşak